Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'a devam ediyoruz. Minecraft'ın ikinci bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben evi düşündüm. Buradan şu tarafa doğru şöyle gideceğiz. Oyunun sesini kısalım. Buradan şu tarafa doğru şöyle gideceğiz. Yani denizin ortasına bir ev yapacağız yani. Burada yapmayı düşünmüyorum. Denizin ortasında daha güzel olacağını düşünüyorum. O zaman gidelim.
Acım acı.
Berkay biraz bağırıyor arkadaşlar bu arada. Benim sinirime bağırıyor, biliyor musunuz?
Ömer Ayşin, acım acı Ayşin.
Benim Benim sinirime yine de bağırıyor bu çocuk.
Ömer Ayşin.
Şimdi şöyle, yo, simetrik olması lazım. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Ben de oyuna dalmışım. Konuşmuyorum hiç. Hop. Son bir tane ve denizin ortasına geldik. Arkadaşlar şimdi ben burada ev yapmak istiyorum. Tam da burada. Şöyle yapalım. Olmuyor. Oyun dondu, şimdi geri geldi herhalde. Şimdi arkadaşlar bu odunlar zaten ev yapmaya yetmeyecek biliyorum. Bunun üzerine bir şeyler çekeceğim için şu anda böyle bu zemini yani. üç, iki, üç, dört, beş, altı etti.
yedi, sekiz, dokuz, on.
Berkay yine benim sinirime yapıyor. bir bir, iki, üç, dört, beş alıyor. Buradan başlama tabii beş oluyor. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi beş yapıyoruz. Burada da be, burası on olacak. iki, üç, dört. Şu kalkanı bu arada çıkartayım. Ekranın yarısını alıyor neredeyse. Aa, bizim Alex olmuş. Dur bunu düzeltelim arkadaşlar hemen. Ben düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, şey yaptım, değiştirdim. bir, iki, üç, dört.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on böyle. Şöyle şuradan da. Bence güzel bir ev oluyor. Odunlarımız bitmedi. Daha bir altmış dörtlük var. Ha. Arkadaşlar öbür videoda da madene gideceğiz. Bir demir falan bulacağız. Öbür, öbür videoyu da izleyeceksiniz. Ama şimdi değil. Şimdi bu videoyu çekiyorum. Yarın o bir video geliyor. Ama yarın belki gelmeyebilir. Yarın sınavım var. O yüzden bugün bugün sınavım olmasına rağmen attım. Yarın çalışacağım yine sınava. O yüzden bekliyorum şu an. Şimdi arkadaşlar ben bu evi yapıp geliyorum. Arkadaşlar hile yaptığımı söyleyeceğim. E, yorumlara yazarlar bazıları diye videoda yapayım dedim. Ben bugün sizi susturacağım ya. Arkadaşlar şimdi Berkay biraz yine de azıcık sustu herhalde. Biz devam edelim. Şimdi buradan böyle bu odunlar bize yetmeyecek bence. Şuradan hemen bir yatalım. Dur. Nerede? Yatak nerede yatak? Creeper bize doğru geliyor. Patlamasın o. Patlamasını istemiyorum. Arkadaşlar burada Creeper olduğu için bu tarafa gideceğim. Yani evimi patlatmasın diye. Burada yatayım. Spawner'ımı da buraya alayım. Yatak burada kalsın. Şimdilik yatak burada kalsın. Şunu da uzaklaştırayım be. Evimi patlatacak sonunda. Şimdi ben biraz odun kıracağım arkadaşlar. Şimdi sen gel. Sen ölmeyi hak ettin. Benim taşım üç tane var. Çok güzel bir taş miktarımız var. Tam da kıvamında. Bir balta yapmak istiyorum. üç tane de çubuğumuz var. Çok güzel. Demir balta dediğim gibi sonraki videoda. Şimdi odun kırmak için bunu böyle mob öldürmek için de bunu kullanacağız. Öyle değişik değişik kullanacağız işte. Şunu da öldürelim. Şöyle bir bunları da yiyelim. Bu bana vursun, bir şey olmaz.
Şimdi buradan alalım hemen odunları. Berk orada boyama yapıyor. Ödevini yapıyor. Boyama ödev. Keşke ben de ana sınıfında olsaydım be. <laughs> Bizim şimdi sınavlar var arkadaşlar. Bu arada siz sınav alırsınız. Ne bekliyorsunuz yani? Ben bir yüz almasam bile doksan, doksanın üstünde bir şey bekliyorum. Bugün mini bir test vardı. Onda doksan dokuz falan aldım. Bir, bir tane şeyi de hmm, bir puanı da noktalama işaretinden kırmış. Bir puan dedim. Dedim bir puan verir misiniz öğretmenim dedim. Vermedi ya. Ben birazcık odun toplayıp geliyorum. Arkadaşlar şu an bakıyorum. elli beş tane odunumuz olmuş ve tahtamız da altmış dört tane varmış. Ah. Şimdi gidelim bakalım. Şunu da şurada öldürelim bari. Aha bizim ev, bizim evin temeli orada gözüküyor. Şimdi gidelim gidelim gidelim. Bizim yemeğe çok ihtiyacımız olacak o zaman bence önce sonraki bölüm hem madene hem de yemek toplamaya gidelim. Ya da bu bölüm gideriz. Bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar hemen taş baltamızın canı azalmış. Ne oluyor be? Şöyle bir temel atıyorum. Hop şunu da koyuyorum. Şunu da koyuyorum. Şöyle bunu kırdım mı? Tamam. Hop bunu da aldım. Bu tarz video Minecraft'ın videosunun, videosunun devam etmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi şöyle temelini alsam sonraki bölüm belki ev yaparım. Şu an bilmiyorum yani evi yapsam mı yapmasam. Bu bölüm bence yemek avlayayım biraz. Bence balıktan faydalanabiliriz ya.
Bence balıktan faydalanır. İnşallah bu zehirli çıkmaz. Bu zehirli çıkmaz. Aha bu zehirli. İşte. Aa, çakmakmış. Ben de ona başka bir şey sandım. Küçük çakıl mı var acaba? Şimdi zehirlendiğimize göre devam edebiliriz. Açlık geldi, bir şey olmaz. Şöyle bir temel attık. Aa, elindeki mızrağı bana ver çabuk. Elindeki mızrağı bana veriyor musun, vermiyor musun? Şşt, sana diyorum. Vallahi verdi mi? Verdim de verdim de verdim de. Yok ya. Vermedi arkadaşlar. Aslında arkadaşlar buraya ev yapacaktım ama sonra da nasıl değiştirdim. Arkadaşlar burada yani evim yeraltı evim olsun dedim. Burada da böyle normal bir ev yapayım dedim. Şimdi buraya böyle çekeceğim. bir, iki, üç. üç tane çek, üç şey çektim. üç blok yukarı çektim. Fazla odunum yok, böyle dört beş olsun. Şöyle şöyle bu evi bitirdikten sonra gideceğiz zaten, yemek arayacağız. Şunu şöyle buradan çevirelim. iki altmış dörtlük olunca üç altmış dörtlük olunca bırakalım bence. <sighs> Envanterimiz oluyor çünkü. Tamam. Şöyle bir çekelim. Bu bölümde yani üstünü kapatmayacağım. Bir sandık yapacağım. Oraya o odunları koyacağım. Ön sonraki bölümde üstünü kapatacağım. Çünkü zaman yetmiyor. Burada böyle şimdi bakın yemek avlayacağım. Onun için böyle şimdi üstünü kapatmadan şöyle bir şeyler yapıyorum işte. Cam hiç yapmadım orada. Cam lazım değil ama sonraki bölümlerde evi büyütmek için belki bir üstüne cam yaparız. Ev şimdilik güzel oldu. Şimdilik ama. Şimdi buradan. Bizim etimiz varmış bu arada.
Bizim bir tane fırınımız olması lazım. Hı, bir tane sandık. Ya da iki tane sandık yapalım. Bir tanesini buraya odunlar sandığı. Bir tanesini buraya da böyle bizim lazım olmayanlar. Bunları koyalım. Sonraki bölüm evin üst katını tam üstünü tamamlayacağız. Şimdilik bir madene mi gitsek? Bizim şeyimiz var. Bir madene gidelim bence, bir demir olalım. Demirimiz bir tane vardı, o nerede? Onu kullandık, evet. Kalkan yaptık. Önceki videoyu da izlemediyseniz önceki videoya gidebilirsiniz. Şimdi bizim burada bunu alalım. Bundan bunu alalım. Bizim biraz da oduna ihtiyacımız var. Bunun yarısını alalım. Yarısını değil de. Şimdi bizim bir fırın yapmamız da lazım. Şuradan hemen bir şuradan direkt buradan taş alacağım ya direkt. Hiç madene inmeden. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz üf boşver, kır biraz. Bakalım ne kadar oldu? on üç. Çok güzel. Bir demire geçelim be. Şunu şuradan. Bunu koy. Şunun önü ikidesini şöyle al. Buradan. Ya da madene gitmeyelim. Burada bitirelim. Evet arkadaşlar, burada videonun sonu. Böyle ne yaptık bu videoda? Evimizi yaptık. Odun topladık. Yani böyle bir gelişim yaptık. Son iki videoda da e, şey yapacağız. Demir bulacağız. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.